Sık. Böyle Kaan'ı gibi inersin burada. Yani duracak şekilde inersin. Hiç böyle kayma yapmıyor.
Sen bir de ya beni
Bak abi. İstersen durabiliyorsun bile. Yani hiç şey yok.
Hadi la Güray.
İstediğin gibi yavaş yavaş inebilirsin.
Abi şeylik var.
Neydik var?
Yani vücut hasta olmadan önce bir yol şey olur ya.
Yorgun mu?
Ha. Vücut benim vücut değil sanki yarım
Sal sal kanka sal. Sağ çok tutma.
Çok güzel. Bu en soldaki patine daha rahat. Orada virajı hiç görmüyorsun.
En sol mu?
En soldan hile. İkiyle kalk, ikiyle.
Bu hiç olmadı ya. Yerimden bile kalkamadım.
Yavaş gitsin burada.
Kalkamadım ki.
Buradaki hızınla çıkarsın orayı.
İşte hız...
Oradaki orada hızlanamazsın. Götü başı oynar. Buradaki hızınla çıkar.
Hiç kalkamadım yerimden.
Aa, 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 aa.
<laughs> Adam da algı zayıf değil. Çıktı. Hadi.
İyidir. İyidir bebeğim.
Hadi bakalım. İkiyle. <laughs> Benim gibi gidiyor. Sen burada ne durdun ya? <laughs> Hayır burada durunca sen psikolojik olarak durmak zorunda hissediyorsun kendini. <laughs>
Taşa çıkınca şaşırıyorsunuz.
Ha?
Taşa çıkınca korkuyorsunuz.
Hayır. Zaten bu burada durmuş ya. Ben burada durmak zorunda gibi hissediyorum kendimi. <laughs>
Ya tut gene benim.
Ha?
Tut gene benim.
<laughs> Suç önderin.
Güzel geldiniz abi.
<laughs>
Şurada, şurada gazınız çok güzeldi.
Aynen.
Burada ister buradan çık, ister oradan çık.
Ben zaten kayaya geldim ya. Benim geçecek yerim yoktu artık.
Yok çok çok güzel geldi.
Sağ hadi. Önder. Ha? Geri sal geri. Oğlum motor burada normalde durmaya nasıl attı, nasıl çıkacak?
Çıkacağız oraya yirmi çıkacağız.
Hadi bakalım. Mustafa gidiyor. Of. Gel gel.
Tamam.
Oo şey geliyor. Güray. İşte esaret, işte cesaret.
Ha?
İşte esaret, işte cesaret. Hadi bakalım.
İşte adam gibi adam.
<laughs> Aynen.
Şimdi ben de çıkamayacağım biliyorum.
Niye ki?
Ya bir, bir şey göreyim ya.
Gırgın mı?
Teker çok iyi tutuyor. Her şey çok güzel. Yani çıkmamak için hiçbir sebep yok.
Her türlü çıkarsın diyor. Ben şurada bir su doldurayım. Yapıştır.
Gelen var mı?
Önder. Önder. Gelme. Üçe battı. Doğa su. Geliyorum. Gelebilirsen tabii. Ne oldu çanta ya? Bir şey yokmuş. Geliyor mu?
İşte esaret çıkamadı.
Ha?
İşte esaret çıkamadı.
Çıkamadın mı? Bayağı iyi gittin aslında. Güray. Bayağı iyi gittin aslında. Bayağı iyi git dedin.
Taşlık illa dağ diyoruz ya.
Daha diyor değil mi? Bir de az ayağa kalkmak lazım herhalde. Biz ayağa kalkmayız.
Ben taşta kalkıyorum da dağ diyor.
Orada, orada uçmamak için gazı kestin ya, motor toplamaz. Orada gazı kesmesen burayı da çıkarsın.
Aynen öyle. Gel de kendime söz geçir bakalım. <laughs> Sen şeyin musluğu kapattın mı Önder? Önder. Önder. Musluğu kapattın mı? Musluğu. Benzin akıyor şu anda. Dökülüyor tabii canım. Karbür döküyor, benzin komple dökülüyor. Hadi gel sen, hadi gel. Anası motor durmayı burada nasıl çıkacağız burayı? <clears throat> Vay. Dur oğlum dur. Ato. Dur oğlum dur. Abi geliyorum. Bey.
Orada gazı kesme abi. Orada bir hafif çıkıntı var önde. Vurdun muydu gider motor.
Tamam hadi. Dur dur.
Tut tut tut. Benim benim motor tut lan.
Motoru mu? Dur dur bekle bekle.
Oğlum motor tutmaya diyor.
Yatır motoru dur.
Götüm tutuyor.
Dur.
Tecavüz etti adam resmen.
Orada taştan korkmasan kenardan gelsen çıkmıştın ya da buradan.
Aynen aynen. Şurada korkuyor billahi ya.
Şöyle bypass yap çıkar istersen. Vuracağım bir daha.
Vurmayacağım ya, yeter artık.
O zaman bypass yap çıkar.
Bypass yer mi doğru sence?
Şuradan çam ağacının oradan gidersen ya.
Motor durmayı sattım aşağı kaybı.
Kimse var benim ya.
Şuna bak, motor durmayı bir tane buna koyayım. Şey yapacağım ya, şu yandan çıkacağım geleceğim.
Ha, vurmayacaksın bir daha.
Şöyle.
Bir daha vur. Bir daha vur.
Bir daha mı vurayım?
Bir daha vur. Sen çözdün işi.
He?
İşi çözdün. Bir daha vur.
Efendim abicim.
Önder!
Dağda ise.
Bekle geliyorum.
Sağlam ne sağlam mı?
Yapıştır.
Mustafa gitme. Hadi bir daha bir daha.
Mustafa basıyor. Mustafa kol çıkar yerinden diyor. Gazı hiç salma. Sadece hızlanırsa bir şey olsa debriyajı sokakta. Oradan taştan çıktım. Bayılırsa gazı yine salma, debriyajı yap yürü.
Hiç olmadı. Dur. İyi geçti be. Gel oğlum gel. Gel oğlum gel. Gel.
Sana helal olsun.
Yok yok, çamur değil abi.
Yak burayı.
En sonunda yaptım. Ben gene
Gazlamadığın halde çıktın.
Gazlamadım abi, traktör gibi çıktım. <laughs>
Gazlamadığın halde çıktın.
Abi ola ki dursaydım zaten geri gidiyor tekrar. <laughs>
Debriyajı tokatlaya tokatlaya çıktın. Siz normal debriyaj ellemiyorsunuz, şey yapıyor.
Ha.
Bekliyor aynen.
Gazı bağırttır, debriyajı tokatla tak.
Haydi. Tamam. Şunu aşağı inelim. Ne seyrettin sen ya?
şuradan aşağı inelim de o şeye çıkalım mı yukarı yola?
Ha, öteki patikadan yukarı çıkalım. Üzümle çıkalım. Acıktıysak bir yemek yiyelim. Devam edelim.
Abi ben dönüyorum.
Sen nerede dönüyorsun?
Benim benzin şey yandı bir. İkincisi de motor süremiyorum ben ya.
Daha ne süreceksin ya?
Oğlum sürüyor işte, ne istiyorsun?
Benzin de yandı.
Sen benim gibi olsun deme ki.
Benzin üzüm de alırız.
Üzümlüğe gitmez, lamba yandı.
Bundan birinden çeker dökeriz. Pet şişe yok mu bir tane?
Yağlı değil mi bunlar?
Yağlı olsun, bir şey olmaz.
Daha iyi olur. Bol yağ olur.
Hiçbir şey yok bende.
Hayır. Yani bir pet şişe varsa bardak ya da bir şey direkt çeker dökeriz.
Buluruz yolda molda. Benim su şişesi var en kötü.
Ee, şey olmaz.
Üzümlü'den gitse üzümlüden ileri de gitmeyeceğim ben.
Niye?
Abi yeter.
Üzümle nereye, nereye gidiyor abi?
Nif'e çıkacağız ya.
Nife gideceğim.
Çıkalım diyorum yani. Zaman yeterse bilmiyorum.
Nif'in yolu nasıl? Geldiğimiz yol gibi mi daha kötü mü?
Ee, dere tabi soru sadece. Yoksa çok güzel ormanlık yerlerden geçiyorsun. Eski yaya yollarından.
Ben kuyruk kırdı her şeyi.
Ben gidebilir miyim acaba?
Gidersin ne gideceksin ya?
İyi kötü gidersin gitmeye de.
Herhangi de görsün mü hiç?
Yardımlaşırız bir şey olursa ya.
Ya ben sizin terinizi soğutmayayım. Olmasa adamla döneyim, siz hızlı hızlı sürün.
Yok be.
Yok ya, biz önemli değil.
Orası da bugün öyle cumartesi.
Yarın binilecek mi acaba ya?
Yarın binecek.
Binilecek değil mi?
Benim ya.
Yarın Kuntera Kuntera da gelecek. Ee, şey abi Kunter'e sponsor oldu.
Hı hı.
Yarıştıracak Kunter'i.
Hadi ya.
Tabii.
Rücü verdi değil mi sana? Ben ben yarın bile süremem belki ya. Ben...
Sen süremem diye diye süremiyorsun zaten.
Abi çok ben hiç böyle vücudum çok şey ya. Ben anlamadım.
Ama iyi gidiyorsun yani, senin özünde şey tekniğin iyi. Ben arkadan geliyorum ya, izliyorum seni. Taşta kayada tekniğin falan çok iyi senin. Ha hastaysan bilmem ama.
Yani hasta olacak gibi vücut biraz kırgın.
Kırgın.
Ama ben sana bir şey diyeyim. Hızlı bir motor sür, terle, hastalık olmadan atlatırsın. Ben hasta olacağımda motora binerim, ertesi gün bir şey kalmaz. Yatarsam hasta olurum.
Hı.
Terliyor.
İstersek anca Üzümlü'ye kadar giderim ama Üzümlü'den ni, ni, nifek etmem ben.
Sen bir hadi gelme.
Ha.
Tamam ya, bir yemek yiyelim, orada döneriz. Gelirse gel, hepimiz döneriz.
Ya da buradan döneyim, siz devam edin.
Gel gel, sorun yok.
Eyvallah.
Yo, üzümle kadar gidelim göre evde.
Bak biraz biraz terle at üstündeki kırıklığı.
Dönecek, dönecek olursa üzümden sonra beraber döneriz.
Aynen yüzünden şey döneceğiz alırız.
Yardım istersen <laughs> bakın ha.
Var var bende.
Lamba yandı şurada ben.
Kaç model bu?
yirmi bir.
Tamam. Bir pet şişe bir şey bulursak alır atarız.
Şey var bende, su şişesi var en kötü.
He?
Su şişesi var benden kötü.
Tamam tamam.
Sen önden git Güray.
Abi sen hiç benzin yakmamışsın.
He?
Senin motor hiç benzin yakmamış.
Aynen aynen.
Aynı mı?
Üzümle dolduracağız ya.
Sıkıntı yok.
Ben böyle geliyorum.
İman gücü. <laughs> Hani Önder'le şey nerede? Önder Onur yok. Vay! Düştüler mi acaba?
Geliyordu, arkamdaydı. Şey, önde.
Heh, geldi. Onur da geliyor.
İlk burayı <laughs> inerken geçen sene Husqvarna yok.
Buradan çıkar, çıkıyorlar mı? Çıkmıyorlar değil mi?
Çıkılır da çıkıp çıkma. Hiç duramadı da çam ağacına gitmiş.
Buranın çıkması daha rahat olur inmesinden.
Bence de.
Valla.
Çıkması daha rahat. Arkaya otur, ayaklarını aç. Zaten kanala giriyor ya.
Tık tıkır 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 çıkar.
Kanaldan yürü. Birinci vites bu. Gazlamaya falan gir. Birinci vites, tepeye kadar çık.
İnerken motor kaydı mı durduramayacak kişi gibi geliyor.
Çok da zevk olur.
Dönüşte çıkalım o zaman.
Çıkılır. Şimdi çıkalım,
Çıkacaklar.
Yani işte oradan gidiyoruz yani.
inelim isterseniz.
Yok yok, şimdi gidelim yemek yemek yiyelim artık.
Çıkması çok daha rahat olur.
Allah'ın esirgeni.
Ne yapıyorsun lan?
Bilardo topu gibi geliyor.
Orada şey var mı? Yemek yiyeceğimiz yerde ya da gittiğimiz yerde mescit gibi bir şey var mı?
Var var. Var abi. Namaz zamanı da geçiyor değil mi?
Yok, geçmiyor, daha var.
Şeyde üzümle inince camiye gireriz ilk önce.
Olur.
Sonra yemek işine bakarız. Sonra benzin işine bakarız. Sonra devam edecek olursa oraya devam ederiz.